Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben ScoZine. Bugün yorumlarda çok fazla sorulan Evelynn'e hangi ürünü girmeliyim tarzında soruları yanıtlamaya çalışacağım. Evelynn'e girebileceğiniz bütün ürünlerden bahsedeceğim bugün videoda ve bunları işinize yetecek, işinize yarayacak kadar da anlatmaya çalışacağım. Ve kısa tutmaya çalışacağım bu bilgileri. Başlamadan önce çok darlamak istemiyorum. Sadece işte beğeni, abone, yorum falan filan işte bunları biliyorsunuz zaten. Yaparsanız sevinirim. Çok büyük destek oluyorsunuz bunları yaparak. Ee, hatırlatma gibi olsun. Şimdi abi ilk ürünümüz ilk vuruş. Bu ürünü kullanırken şuna dikkat ediyorsunuz abi. Şimdi tabii altı level'a çektim ben karakteri de biliyorsunuz ya altı level olmadan önce bu karakter görünmez olamıyor. Görünmez olamadığında da hani bu ürünle ilk sizi vurmanız gerek. Eğer sizden önce rakibiniz size vurursa bu ürün iptal olur. Örnek veriyorum. Mesela vurdu. Ben bu çocuğa ne kadar vurursam vurayım, gördüğünüz gibi ürünümden hiçbir şey kazanamıyorum. Ürünümün bana e, getirmiş olduğu ekstra hasarı adamlara vuramıyorum. O yüzden ilk sizi vurmanız lazım. Ne yapıyorsun lan? Oğlum server'ın botu bile ruh hastası ya vallahi. <laughs> Allah Allah. Neyse neyse. Konudan <laughs> konudan sapmayalım. İşte ilk vuruş rünüyle önce sizin vurmanız gerekiyor. Eğer önce siz vuramazsanız bu rün çalışmıyor. Size de büyük bir etkisi olmuyor maalesef. O yüzden bu rünü ne zaman kullanacaksınız? İlk vuruş rününü. Genel olarak rahatça farm yapabildiğinizde, rahatça jungle dönebileceğiniz bir eşleşmede, örnek vereyim Nunu, örnek vereyim ee, Kartuş. Bu tarz eşleşmelerde rakibiniz, rakip ormancının sizin ormanınıza yeterince giremeyeceği, Evelynn'i kolay kolay gelip kesemeyeceği bir şampiyon oynuyorsa rakibiniz, o tür eşleşmelerde alıyorum abi genelde bu ürünü. Ya da rakip takım inanılmaz squishy dediğim, yani böyle kolay teklenebilen takım olursa filan alıyorum bu ürünü genel olarak. Bu ürünle oynarken buna dikkat ediyorsunuz. Farm'a yatıyorsunuz. Rakibinizden önce vurmaya çalışıyorsunuz hasarı. Eğer rakibinizden önce vurursanız gördüğünüz gibi ekstra size vurduğunuz hasarın yüzde onu kadar parayı veriyor. Bu rün bu kadar olsun. Bu rünü nasıl birazcık daha değiştirebilirsiniz? Ben ründen genel olarak insafsız avcı oynuyorum. İnsafsız avcı yerine siz buradan ultinin bekleme süresini azaltan rün var. Adı aklıma gelmedi şimdi. Onu alabilirsiniz. O rünü alırsanız da başta ayakkabı verecek oyun size. Çok yavaş kalacaksınız. Onu ne zaman alın? İşte çok fazla kaçmanız gereken, işte ultiyi fazla kullanmanız gereken oyunlar olur ama bu çok nadirdir yani. O zaman alabilirsiniz ultinin bekleme süresinde azalma olan rünü. Onun dışında genelde yüzde doksan beş falan ben bu rünle oynuyorum. Başta ilk vuruş girdiysem yüzde doksan beş bu rünle oynuyorum. O konuda bilginiz olsun. İlk vuruş rünü bu kadar. Bundan daha fazla bahsedebileceğim bir şey yok. Şimdi yıldırım rününe geçelim. Burada direkt rün yapma ekranından ufak bir şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. İlk vuruş rününden bir kısımda işte insafsız avcı yerine bunu alabilirsiniz. Mükemmel avcıyı alabilirsiniz diye. İşte bu ründe o birazcık daha mesela, mesela bu yüzde yetmiş ise bu yüzde otuz alma oranı. Yani en azından benim için bu tabii ki kendi fikrim. Diğer Evelynn oyuncuları buna katılmayabilir.
Ee, normaldir yani buna katılmamaları. Bu benim kendi oyun tarzım. Kendi şeyime göre söylüyorum size. Şimdi genel olarak insafsız avcı alırım. Çünkü Evelynn dediğiniz karakter koşmayı sever abi. Ama arada sırada bir bunu da alabilirsiniz. Dediğim gibi kaçmanız gerekebilir. Çok ulti atmanız gerekebilir. Rakip takım çok kolay öldürülebilirdir. İşte birini tekleyip hemen kaçacaksınız ultinizde. Ona göre bunu alabilirsiniz. Genel olarak insafsız avcı tercih edin ama. Sağ taraftan mutlak odak ve yaklaşan fırtına giriyorsunuz. Genel olarak sağ tarafa burun ile birlikte abi ilham girebilirsiniz. İlham da şu rünlere girerseniz ben bunları tavsiye ederim. Borç muhabbeti de olabilir de genel olarak bunu girin. Bu rünlere girmenizin olayı nedir abi? İlhamı girmenizin olayı nedir? Hakimiyetle beraber. Bu rün şöyle bir şey demek. Elektrik ver giriyorsunuz. Agresif olacaksınız. Ama Snowball'u oynuyorsunuz bu build'de. Diğer ründe de Snowball'u oynuyorsunuz ama bunda şöyle, bunda altına göre Snowball'u oynuyorsunuz. Yani cebinizdeki altını korumaya çalışıyorsunuz. Birazcık daha fazla flash atacaksınız. Early'de daha f-, hızlı kasacaksınız. İşte üç yüz gold ayakkabıdan gelecek. İşte flashlarınız hızlı hızlı dönecek. Daha fazla skor toplamaya yönelik bir ürün bu. Genel olarak bakın, yıldırım girdiğinizde benim size önereceğim en yegane ürün budur. Mutlak odak ve yaklaşan fırtına alırsınız. Bu sizin hasarınızı inanılmaz arttıracak. Zaten ya düşük elodaysanız şayet bir platın, işte diamond'ın, en azından bir diamond'dan aşağı elodaysanız, işte plat bir ve altın için söylüyorum. Yani bu ürünler genel olarak sizi götürür. Bu ürünler bayağı bir sizi götürür. İşte ilk vuruş ürünüyle beraber. Bu ürünü de bilseniz size yeter ama hepsini bilmeniz tabii ki her zaman iyi. Yani kendi kümenizdeki insanlara f-, ne kadar fark atarsanız o kadar o kadar hızlı rank atlayacaksınız. Bundan dolayı bunları da öğrenmeniz tabii ki sizin işinize gelir. Bu ürün şöyle bir şey demek abi. Ben Evelynn alıyorum. Zaten karakter çok fazla vuruyor. Ben bu vurduğu hasarı insanların gözünü pörtletecek kadar fazla vurmak istiyorum. Yani arttırmak istiyorum ya. Hani işte Mundo gelsin, Nasus gelsin. Ben onları da teklemek istiyorum rünü bu. Öyle söyleyebilirim size. Ee, bu rünün de asıl amacı Snowball olmak tabii ki de. Ama Snowball şu şekilde Snowball. Bu rün size early'de kazandırmayabilir bazı savaşları. Mesela bu rünü kime karşı tercih etmeyin? Ee, bir Kha'Zix'e karşı bu rünü tercih etmeyin mesela. Atıyorum bir Kha'Zix'e karşı bu kısmı öncesinde anlattım zaten. Şampiyon seçim ekranında anlattığım kısım var ya. Bu yandaki kısmı ilham olarak değiştirin abi. Bu yan kısmı ilham olarak değiştirin. Aynı şekilde Rengar gelirse Rengar'a özel ve Rengar gibi şampiyonlara özel bir ürünüm de var. Bu kendi tamamen benim özelim. Yani spesiyel derler ya. O tarz bir şey. Öyle bir ürünüm var. Onu da videonun en sonuna koyacağım. Bonus yazarım büyük ihtimal o kısma. Bonus ürün falan gibi bir şey yazarım. Bu ürünün asıl olayı dediğim gibi Evelynn'in zaten fazla olan hasarını daha da fazla yapmak. İnsanların gözlerini pörtletmek yani bu ürünün tek amacı bu. Bu ürünü kullanırken şuna dikkat ediyorsunuz. Mutlak odak var ya. Mutlak odakla beraber genel olarak bir ve bir fightlardan kaçınıyoruz ve canımız yüzde yetmişin üstündeyken saldırmaya çalışıyoruz. O yüzden çok fazla A P'ye ihtiyacımız var. Bu üründe fazla A P veren eşyaları alırsak Güzel olur yani bizim için. Çünkü ne kadar A P'niz olursa pasifinizden gelecek can da o kadar fazla olacak. Bu da yüzde yetmiş can barajının üstünde kalmamız demek. Bu da yine rünün bizim hasarımızı arttırması demek abi. Çok fazla sıkmayayım. Laga luga etmeden başka bir rüne geçelim. Girebileceğiniz bir sonraki rün de Kara Hasat. Kara Hasat'ı genel olarak önermiyorum. Asla solo queue'da falan önerdiğim bir rün değil. Bu rünü ne zaman alırsınız? Mesela Evelynn'in karşısında hiç zorlanmayacağı matchup'lar olabilir. Ki böyle matchup'larda bile ben bunu önermiyorum. Niye Kara Hasat koymadın falan filan diye soracaklar için de Kara Hasat'ı ekledim. Aslında Kara Hasat girmeseniz de olur. Şimdi baştan söyleyeyim. Kara Hasat'ta da Yıldırım'da olan şeyler geçerli. Yıldırım ürününde olduğu her şey geçerli. İşte sağ tarafı ilhamla değiştirebilirsiniz. Buradan yetenek bekleme süresinde azalma rünü girebilirsiniz. Onların dışında Kara Hasat rünü genel olarak atıyorum smurflüyor olabilirsiniz. Ya da mesela fresh hesap kasıyorsunuzdur. İşte hesap tahminen Silver'dan falan başlayacak. E tabii ki Silver'da kazanma ihtimaliniz yüksek. Büyük ihtimalle yeneceksiniz maçlarınızı. Bu da böyle agalar için koymak istedim. Ya Kara Hasat rünü biliyorsunuz early'de de size sıkıntı yaratır. Late'de sadece işte onun da yani gerçekten çabalamanız lazım. Yükünü kasmanız gerekiyor. Çok uzatmayacağım. Bu rünle başlamanızı önermiyorum. Sadece çok özel durumlarda smurfliyorsanız ya da kendine gerçekten eminsen bu rünü belki tercih edebilirsin. Onun dışında herkes çok kırılgansa yine olabilecek bir rün. Onun dışında önermiyorum bu rünü. Bu rünü çok uzatmaya gerek yok. Kara Hasat rünümüz de bu kadar. Spesiyel rünüme geçebiliriz. Bu rünümüz de yenilmez rünümüz. Ee, şöyle bir şekilde giriyorum ben. Zaten ekranda göstereceğim de bu da böyle burada açık kalsın. Şimdi bu rünü kime karşı girmeliyiz? Bu rün genel olarak gerçekten çok özel rakiplere karşı girilen bir rün. Yani en azından girilen bir rün de diyemem. Bu benim kendi uydurduğum bir rün. Yani bunu ben başka Evelynn'de görmedim açıkçası. Benim kendi tamamen spesiyel <laughs> diyebileceğimiz bir rün de denilebilir. Niye? Ne zaman bu rünü gireceğiz peki abi? Yani ne bu? Troll mü? Bize ne ö- öğretiyorsun? Ne anlatıyorsun diyecekseniz. Şu sebebi: karşınızda bir ve bir dövüşleri seven ve sizi bırakmayacak, size yapışacak karakterlere karşı bunu girebilirsiniz. Bu tabii ki çok düşük elodaysanız gerek yok böyle fantastik olaylara. Ben Rengar'ı Kha'Zix'e ekleyecektim karşıya bot olarak birazcık daha gösterilmek için ama Rengar'ın botu yokmuş antrenman modunda en azından. O yüzden Mundo. Mundo da buna iyi bir örnek olacak. Bunun sebebi şu abi. Yenilmez rünü bakın. Zaten ürünleri ben size gösterdim şu ana kadar. O yüzden şuraya bir bakmanızı istiyorum. Bakın. Yetenek gücüne bakın. Yenilmez ürünü stacklendikçe bize neler veriyor. Atıyorum Rengar geldi şu çimenden atladı. Normalde çaresizsiniz. Kaçacaksın o Rengar'dan. Normalde o Rengar sizi böyle paramparça kuşbaşı eti kıyması gibi do- takır tukur doğuracak abi. Hiçbir şey yapamazsınız. Çok garip bir şey olmadığı sürece, Rengar epilepsi krizi geçirmediği sürece size saldırırken Rengar'da hiçbir şey yapamayacaksınız abi. O yüzden böyle bir varyasyon ürettim ben. İşte geldi Rengar atladı atladı atladı. Bakın kapışıyorum şu an Rengar'la. kırk iki H P'ye yükseldim. İlk Q'mu attım. Bakın sonraki Q'mu attım. Bir tane de düz vurdum.
Ve sadece bir level Evelynn'le, sadece bir level Evelynn'le Rengar da bize vuruyor tabii ki bu sırada. Rengar'a karşılık verebileceğim kadar bir hasar vurdum. Tabii ki bu e, sıfır M R O ve sıfır zırhı olduğu için kuklanın bu kadar fazla vurmayacaksın. Ama gerçekten hatırı sayılır bir şekilde e, Rengar'lara, kim olur işte Mundo'ya falan gibi size vurup yapışacak, işte sizi genel olarak bir yeteneği slowlayacak karakterlere karşı en azından bir şansınız olan, ki bu karakterlere early'de döverseniz genel olarak Evelynn late'de bu karakterlere karşı bir şeyler yapabiliyor, yani daha çok şey yapabiliyor early'ye göre. Early'de de bö- böyle bir şans veriyor yani bize yenilmez rünü. Bunu da böyle göstermek istedim. Bir sonraki bu benim spesiyelim dediğim gibi. Bunu giren pek bir Evelynn oyuncusu görmedim ama bu rünü tercih edebilirsiniz. Şimdi bir de Mundo'nun üstünde göstereceğim. Bakalım Mundo ne almış? Yani başlangıç eşyası almış. Bir şey almayacağım. Sadece level'ımı geliştireceğim. Bakın gidiyorum Mundo'nun yanına. Görüyor musunuz abi? Görüyor musunuz? Early Evelynn'in birazcık daha güçlü olmasını sağlayacak bir rün bu. Gördüğünüz gibi minyon falan filan var. Tabii ki bu da bir bot. Ama hani görüyorsunuz ya, early Evelynn'in hasarını, oynanabilitesini birazcık arttırıyor. Tabii ki bunun birazcık daha böyle Evelynn bir oynayın, bir eliniz ısınsın, ondan sonra tercih edebilirsiniz. Ama Rengar'a karşı çok iyi gittiğini düşünüyorum bu ürünün. Bu şekilde abi. Beğendiyseniz, size yararı olduysa bu videoyu kısa tutacağım. Size yararı olduysa beğenip abone olup yorum yapmayı, işte hangisini yapıyoruz, bir tanesini yaptıysanız da olur yani. Hangisi içinizden geliyorsa onu yapmayı unutmayın abi. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın.